Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Domuz Dağı mücadelesinde üç yıldız nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar kameramın arka planı birazcık kötü olabilir, kusura bakmayın. Dışarıdaydım normalde. Bugün yüklemiş olduğum videonun yorumlarında çok istek geldi. Abi Domuz Dağı mücadelesinde üç yıldız alır mısın, bunun videosunu çeker misin diye. Ben de sizi kırmak istemedim. Dışarıdayım fakat Allah'tan laptopum yanımda, hızlı bir şekilde videoyu çekip yükleyeceğim. Şimdi sizlere soruyorum arkadaşlar. Destansı kış mücadelesinin arka planı mı daha güzel, o etkinlik mi daha güzeldi, yoksa şimdiki Domuz Dağı mücadelesinin arka planı ve etkinliği mi daha güzel? Bunu yorumlarda bahsederseniz çok sevinirim. Etkinliklerden bahsedeceğim fakat ilk olarak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Geçen destansı kış mücadelesinde de çok soru gelmişti. Abi Domuz Dağı mücadelesinde şimdi şöyle sorular gelecek biliyorum. Domuz Dağı mücadelesinde köyü üçledim fakat Domuz Dağı arka planı gelmedi. Arkadaşlar Domuz Dağı arka planı ücretli alınan bir şey. Yani paralı. Ee, siz bu köyü üçlediğinizde size verilen ödüller sadece buradaki iki tane inşaatçı iksiri, on beş yeşil taş, dört yüz de kademe puanı. Yani bu mücadeleden üç yıldız aldığınızda bu ödüller geliyor. Geçen destansı kış mücadelesinde de çok fazla sorulmuştu. Köyü üçledim fakat arka plan gelmedi diye. Bunu bilgilendirmek istedim. Şimdi saldır diyorum. İlk başta zaten Klan Kalesi'nden ne çıktığını bilmediğim için ben de iki üç e, sefer denedim. Üçleyememiştim. Sonradan fark ettim. Şöyle bir arka plana bakalım. Sol tarafta bir e, taşlar görüyorum. Üzerinde yeşillikler. Güzel bir görüntü var fakat biraz da boş gözüküyor. Sağ tarafta iki tane binici görüyorsunuz. Büyük heykeli var giriş kapısında. Bu bina biraz bana şey geldi. Japon, Çin, Kore tarzı böyle orada olan binalar var ya, biraz onlara benzetmişler. Sağ tarafa doğru geldiğimizde burada bir alan görüyorum. Ee, daha sonrasında aşağıya bir iskelet gözüküyor. İskelet diyorum, iskele gibi bir nokta var. Sol tarafta da birazcık merdiven ve bir alan var. Açıkçası arka plan benim çok hoşuma gitmedi. Sanki destansı kış mücadelesinin arka planı daha güzeldi. Bu benim fikrim tabii ki. Sizinkileri de yorumlarda bekliyorum. Şimdi ilk olarak Klan Kalesi'ni dışarı çıkartmak için şuradan bir tane goblin bırakıyoruz. Burada bir tane zıp zıp var. Onu aktif hale getirdik. Daha sonrasında tek tek goblinlerimizi gönderiyoruz. Bazen Klan Kalesi'nin hepsi sadece goblinlerle çıkıyor. Bazen bir tane de binici atılması gerekebiliyor. Bakın büyük ejder çıkmadı. O yüzden bir tane binici gönderiyorum. Büyük ejder de çıktı. Şimdi belediye binasının olduğu noktadan kraliçemi yollayıp şifacılarımı bıraktım. Koruyucumu da gönderdim. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken büyük ejderin e, kraliçemizi hasar vurmaması. Bütün dondurmalarımızı burada sırasıyla kullanacağız. Bir tane de öfke büyüsü gönderiyorum. Dondurma aktifliğini yitirdiği an hemen tekrar bir tane daha gönderdim.
Tekrar dondurma bitti, bir daha yolladım. Kraliçemiz ölmemeli arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. İlk etapta önemli olan bu. Tekrardan dondurmamı yolladım. Orada öfke büyüsünün de etkisiyle kraliçemiz rahat bir şekilde büyük ejderi indirdi. Şimdi sıra elektroya geldi. Elektro da iniyor. Şimdi bakın burada bir tane e, topu indirdi. Daha sonrasında ikinci topu indirdi. Hemen şurada bir öfke büyüsünü kullandık. Kraliçenin özelliğini de bastık. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Tekli cehennemin orada inmesi gerekiyor. Arkadan iki tane daha balon gönderdim. Yavaştan arkadaşlar şöyle binicilerimi bırakıp kraliyet şampiyonumu gönderiyorum. Daha sonrasında da bakın binici ve kraliyet şampiyonu varken burada koruyucunun özelliğini bastım. Sağ taraftaki gördüğünüz gibi balonlarla her şey alındı. Tekli cehennem olsun, daha sonrasında şeyler, toplar olsun hepsi indi. Bakın Barbar Kral'a tekli cehennem kulesi odaklandı. Bir tane görünmezliği Barbar Kral'a yolladım. Barbar Kral hızlı bir şekilde ölmeden hayatta kaldı. Tekli cehennem kulesini de aldıktan sonra zaten köyde bir şey kalmadı. Dışarı noktada Barbar Kral'ın özelliğini kullanıp rakip kraliçeyi indiriyoruz. Bakın bir tane öfke büyüm boşta şu an. Öfke büyümüzü de artık kafamıza göre şurada atalım. üç tane görünmezliğimiz var. Hemen bir tanesini kraliyet şampiyonuna bıraktım. Kraliyet şampiyonu için görünmezliklerimizi burada kullanıyoruz. Öfke büyüsünü de bakın boşu boşuna attım ya. Yani öfkeyi atmasam bile zaten üç yıldız her türlü gelmişti. Son görünmezliğimi de şurada atıyorum. Özelliğini bile kullanmadım daha. Kraliyet şampiyonunun artık üç yıldız her türlü geldi. Büyülerim fazla fazla e, kaldı yani. Şurada kraliyetin özelliğini basalım. Rakip Barbar Kralı da vurduk. Kendi kahramanlarımızın hepsi hayatta arkadaşlar. Çok güzel bir saldırı oldu. Kolay bir saldırı oldu. Tabii ki bazen istediğiniz her şey olmuyor. Hemen üçleyemeyebiliyorsunuz. O yüzden iki üç kere saldırsanız halledersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde köyü üçlemiş olduk. Şimdi tekrardan bir saldırı yapacağım. Tekrar oyna dedim. Şimdi karşımıza gelen düzen bu şekilde. Aynı, zaten <laughs> değişik bir şey yok. Hemen ne yapıyorduk? Goblinlerimizi şuradan yolluyoruz. Bir tane yolladım, iki tane yolladım, üç tane yolladım. Bir daha yolladım, bir daha yolladım. Bu sefer bakın bir tane goblinimiz de arttı. İşin ilginç tarafı da bu. İlk defa goblin arttırdım ama bazen binici e, gerekiyordu, bazen gerekmiyordu. Şimdi ne yapıyorduk? Dondurma büyülerimizi ilk etapta kullanıyoruz. Hemen bir tane öfke büyüsünü burada kullanabilirsiniz. Sonrasında tekrardan dondurma bitti. Bakın bir daha attım. Şimdi kraliçemiz o noktayı temizliyor. Bir daha gönderdim. Dondurma böyle tam etkisini yitirmeye yakın gönderin arkadaşlar.
Evet, son dondurmamızı da yolladık. Bir tık geç bile kaldım, öyle söyleyeyim. Hemen bir öfke büyüsü daha yolluyorum. Kraliçemiz rahat bir şekilde indirsin. Özelliği kullanılmasın istemiştim ama özelliği kullanıldı maalesef. Hemen balonlarımı yolluyorum şöyle öfke büyüsüyle birlikte. Belediye binası alınacak şimdi. Geçen öfkemiz boşta kalmıştı. Şurada kullanalım arkadaşlar. Değil mi? Boşuna elimizde kalmasın. Şimdi şuradan binicileri yolladım. Kraliyeti gönderdim. Barbar kralı da dışarıdan bıraktım. Koruyucunun özelliğini bastım. Görünmezliğimi bir tane kullanacağım. Çünkü tekli cehennem kraliyet şampiyonluğu, pardon, kraliçeye odaklandı. Ne olur ne olmaz hayatta kalsın kesin diye kullandım. Barbar kral ölmesin, bir tane de ona kullanalım arkadaşlar. Goblinimiz mevcut. Onun acelesi yok. Bekliyorum. Tekli cehennem indi. Güzel bir şekilde ilerliyoruz şimdi. Rakip dışarıda kraliçe var. Barbar kralımız o noktada. Barbar kralımızın özelliğini bastık arkadaşlar. İki tane görünmezlik büyümüz var. Her türlü yetecektir. Hiç merak etmeyin. Şimdi tekli cehennem kraliyeti odaklandı. Bir görünmezliğimi o noktada kullandım. Rakip barbar kralı indiriyoruz. Şuradan bir tane de goblin yolladım. Hemen kahramanlarıma şurada tekrardan bir görünmezlik büyüsü atayım. E, tekli cehennem kulesinde indirelim. Sonrasında üç yıldızımızı alalım. Kraliyeti de bastım. Gördüğünüz gibi köyde hiçbir şey kalmadı. Bu kadar basit arkadaşlar. Direkt hızlı bir şekilde eliniz alıştıktan sonra ikide iki yapıyorsunuz. Merkez tarafa geldi kraliyet şampiyonumuz. O tarafı da üçlüyoruz. O tarafı da temizliyoruz. Sonra da köyümüzü üçlüyoruz. Tekrardan bir daha saldıracağım. Üçüncü de tutacak mı bakalım. üçte üç yapabileceğiz mi? Pratik olmuş oluyor en azından. Her seferinde de farklı hamleler olabiliyor. Büyüleri biraz daha erken, biraz daha e, geç atabiliyoruz. Bunun e, görüntüsünü siz de görebiliyorsunuz. Bu sefer yine kahramanlarımızın hepsi hayatta kaldı. <clears throat> Şimdi ikincide de üç yıldızımızı aldık. Tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Şimdi düzen yine geldi. Goblinlerimizle başlayalım. Şu taraftan bir tane yolladım. Bakın buraya daha yakın gönderirseniz güzel oluyormuş. Onu fark ettim. Daha demin bir taneyi öyle arttırmıştık. Şimdi artmayacak ama. Allah Allah, neye göre belirleniyor çok merak ettim ya. Kraliçemizi gönderdik. Şifacılarımızı yolladım. Koruyucuyu da gönderdim. Dondurma hemen elimde. Klan Kalesi'nden yarasa çıktı. Full hava askeri çıkıyor, gördünüz mü? Bir tane öfkemi de attım kraliçeye. Dondurmamı aldım. Üç tane ejderi de dondurdum. Evet, elektro mu indi ilk olarak? Elektroyu indirdik. Şimdi şurada bir daha dondurma kullandım. Öfkemizin süresi bittikten sonra tekrardan atabiliriz bu arada. Bir daha dondurdum.
Bir tane de öfke attım. Önceki öfkemiz bitmişti. Çok güzel. Şimdi şuradaki toplar bir alınsın. Yoksa sıkıntıya düşebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle yolladım. Kraliçeye bir görünmezlik atacağım. Tekli cehennem kulesi odaklandı. Fark ettiyseniz. Onu hayatta tutabilmek için böyle bir hamle yapmam gerekiyordu. Biniciler yollanacak şimdi. Kraliçe altın deposunda alsın. Şuradan yolladım. Kraliyeti gönderdim. Dış noktadan barbar kralı bıraktım. Koruyucunun da özelliğini kullandım. Şimdi yukarıda bir tane tekli cehennemimiz bu sefer inmedi farkındaysanız. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bir öfkemiz mevcut. Barbar kralımız da bu noktada. Şurada hemen barbar kralı bir görünmez hale getirelim. Tekli cehennem kulesi bir afalladı. Ne yapacağım ben diye. Şimdi şurada da bir öfke büyüsü kullanıyorum. Biniciler de hızlı bir şekilde indirsin. Kraliyet şampiyonu önden ilerliyor. Bir tane balonumuz var. Balonu biraz daha arka noktaya doğru saklıyorum. Tekli cehennem kraliyeti odaklandı. Hemen görünmezliğimi patlattım. Barbar kralın özelliğinde basacağım arkadaşlar. Rakip barbar kralı hızlı bir şekilde indirmek istiyorum. Ee, koruyucum hayatta kalsın diye böyle bir hamle yaptım. Görünmezlik attım. Yine üçledik. Evet. Bu kadar kolay ya. Vallahi bu bayağı kolay düzen. Bana öyle geldi açıkçası. Siz zor buldunuz mu, kolay mı buldunuz bilemiyorum ama sanki bayağı bir kolay düzen gibi geldi. Kraliyetimizin de özelliğini bastık. Son cehennem kulesi de indi. Şuradan da balonu artık bırakıyorum. Kraliçenin de özelliğini basayım. Boşuna vakit kaybetmeyelim. Ejder'in ini de temizleniyor. üçte üç yaptık arkadaşlar. Peş peşe üç tane üç yıldız geldi. Maşallah. Kraliyet şampiyonumuz ilerliyor. Altın deposunu da alsın. Köyümüz üçlendi. Bu kadar. Eve dön diyorum. Şimdi gelen etkinliklere bir göz atalım sizlerle birlikte. Ben de çok dikkatli bakmadım. Bir taşla bağış gelmiş. beş gün yirmi bir saat boyunca bağış atabiliyorsunuz bir taşla. Yanlış bilmiyorsam e, altın bilet alan kişilerde belli bir yerde bu özellik açılıyordu. Şimdi hepimize verilmiş. beş gün yirmi bir saat boyunca. Balta fırtınası var. üç gün yirmi bir saat bu etkinlikte indirimli Valkürlerle savaş alanında fırtına gibi eselim. Ne veriyor? Kaynak iksiri veriyor. dört yüz kademe puanı. Şu an ben belediye binası on üç maksimum hesabımda olduğum için dört Walkyrie kullanılmalı diyor. Burayı okuyun arkadaşlar. E, belediye binasının seviyesi düştükçe bu sayı azalıyor olabilir. Aynı şekilde dev güç gelmiş. Bu etkinlikte indirimli devlerle düşman savunmalarını tepeliyoruz. dört yüz kademe puanı, beş tane de duvar yüzüğü veriyor. altı dev kullanılmalı demiş. Ben de on tane yıldız almanız gerekiyor. Yukarıdaki Walker görevinde de aynı şekilde. Bunları yapın arkadaşlar. Hem ganimet kasmanız daha rahat olur. Fazla maliyetiniz olmaz bu askerleri kullandığınız takdirde. Duvarlarınız falan daha hızlı yükselir. Yani iksir kasmanız ve kara iksir kasmanız çok daha kolay olur. Çünkü devin ve Valkyrie'nin maliyeti de bayağı bir düşüyor.
Ona da bakacağız. Destansı, şey destansı diyorum. Domuz Dağı mücadelesini tamamladık. Savaşçı kahraman görünümü gelmiş. Bu da ücretliydi galiba. Domuz Dağı arka planına baktık. Şubat sezonu başladı diyor ve Klan Savaş Ligleri de bu da tamamlanması için kalan son süre. yirmi bir saat kırk bir dakika sonra Klan Savaş Ligleri tamamlanıyor. Şimdi Dev'e bakalım, bir de Walkyrie'ye bakalım. Basmış olduğum ordu bu şekildeydi. Normalde bakalım Dev nerede? Dev şu an indirimli haliyle arkadaşlar. Şöyle geri alayım. bin beş yüz iksire düşmüş. Gerçekten çok avantajlı. Walkyrie kaça düşmüş? altmış altı kara iksire düşmüş. Gördüğünüz gibi maliyetlerinde bayağı bir düşme olmuş. Normalde gidip full Walkyrie ordusuyla ya da dev Walkyrie ordusuyla saldırı yaparsanız çok fazla iksiriniz ve kara iksiriniz giderdi. Ama bu etkinlikten dolayı bu birimlerin maliyeti bayağı düştü. O yüzden iksir ve kara iksir kasmanız çok daha rahat olacaktır. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Domuz Dağı mücadelesinde nasıl üç yıldız alınacağınızı gösterdim. Bunun dışında etkinlikleri de şöyle kısaca bir göz attık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dışarıda olduğum için e, arka planım belki hoşunuza gitmemiş olabilir. Ekranda biraz sallantı hissetmiş olabilirsiniz. Masa birazcık sallanıyor. Bunlar için kusura bakmayın. Dışarıda olsam da sizleri bu etkinlikten mahrum etmek istemedim. Elimden geldiğince hemen çekip yüklemeye çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.